Ciner Yayın Holding'e bağlı Habertürk T V'de çok kritik bir gelişme yaşandı. Habertürk ekranlarının sembol isimlerinden biri olan Didem Arslan Yılmaz, kurumla yollarını ayırdığını duyurdu. Deneyimli sunucunun yeni adresi ise Ciner'in bir başka kanalı olan Show T V olacak. Didem Arslan Yılmaz, kişisel sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Sevgili arkadaşlarım, yeni bir yolculuğa çıkıyorum. Haberin farklı bir kulvarında yeni bir program heyecanı içindeyim. Artık Habertürk'te olmayacağım ama aynı çatı altında olacağız. Show T V'deyim artık. Çok uzağa gitmiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kalbimdeki yeri ayrı Habertürk'ün. Çok emek verdim. Acısıyla tatlısıyla çok anıyla ayrılıyorum. Hepinizi kocaman kucaklıyorum. Reytinginiz reytingimiz bol olsun. Ünlü ekran yüzü son olarak iki bin on altı yılında C N N Türk'ten ayrıldıktan sonra tekrar eski yuvası olan Habertürk'e geri dönmüştü.